Merhaba sevgili öğrenciler. Sosyal Bilgiler ders kitabımızın 59. sayfasında bulunan neler öğrendiniz sorularını cevaplayacağız hep birlikte. Evet, 59, 60, daha sonra da 3. üniteye geçiş yapmış olacağız. Evet, şimdi burada boşluk doldurma sorularımız var. Bakıyorum. İstiklal Yolu, etnografya, milli, Antep, kahraman, başkomutanlık, egemenlik, şanlı ve birleştirici olan kelimelerimizi biz buradaki boşluklara uygun olanlarıyla dolduracağız. Evet, birinci sorumuz halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Evet, ne yazacağız oraya? Milli yazalım. Rengimiz yeşil, pek görünmeyebilir. Turuncu yapalım. Evet, yazıyorum. Milli. İkinci sorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadelede gösterdiği kahramanlıklar nedeniyle Urfa ilimize nokta nokta unvanını vermiştir. Urfa neydi? Şanlı Urfa. Evet, yazalım. Şanlı. Üçüncü sorumuz, Mustafa Kemal nokta nokta meydan muharebesinin ardından ordumuza ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermiştir. Evet, ne gelecek buraya yukarıdakilerden? Başkomutanlık. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Bakın hepsinin de baş harfi büyük harfle yazılmış çünkü özel bir isim, savaş isimleri, özel isim. O yüzden de hepsinin de baş harfi büyük yazılmış diyoruz. Evet, dördüncü de sorumuz, Mustafa Kemal'in milli güçleri tek çatı altında toplaması onun neyini gösteriyormuş çocuklar? Birleştirici bir kişiliğe sahip olduğunu. Eğer tek çatı altında toplanmasaydı ordumuz, o zaman bir sürü kargaşa çıkardı. Evet, yazalım. Birleştirici. Şahin Bey nokta nokta savunması sırasında şehit düşmüş kahramanlarımızdan biridir. Evet, Şahin Bey Antep'te şehit düşmüştü. Antep'i savunurken yazalım. Antep savunması sırasında şehit düşmüş kahramanlarımızdan birisidir. Evet, altıncı sorumuz. Milli kültürümüzü yansıtan maddi kültür öğeleri nokta nokta müzelerinde sergilenir. Evet, Etnografya Müzesi diyoruz.
Milli mücadelede üzerinde silah ve cephanelerin taşındığı İnebolu'dan Ankara'ya uzanan yola nokta nokta adı verilmiştir. Evet, o yola biz dersimizi anlatırken ne demiştik? İstiklal, yani bağımsızlık yolu. Evet, şimdi altta boşlukta yanlış ve doğru olarak yazacağımız sorularımız var. Evet, birinci sorumuz. Gül yağı Kahramanmaraş yöremize özgü ürünlerden biridir. Doğru mu? Yanlış mı? Evet, ne diyoruz çocuklar? Gül Isparta'ya özgü bir üründür. O zaman ne diyeceğiz? Birinciye yanlış. Aşık oyunu günümüzde de yaygın biçimde devam eden çocuk oyunlarından. Evet, yanlış. Düğün geleneklerimiz hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir. Evet, geçmişteki geleneklerimizin büyük bir kısmı değişikliğe uğramıştır. Ne diyorum? Yanlış. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanımız. Ne diyeceğiz? Tabii ki de doğru. Saklambaç oyunu geçmişte Karaguni adıyla anılmıştır. Evet, doğru diyorum. Dalye iki kişi arasında oynanan bir çocuk oyunudur. Evet, dalye oyunu iki kişi arasında değil, iki grup arasında oynanıyor. Yanlış diyoruz. Milli mücadelenin savaş dönemi Mudanya Ateşkes Anlaşması ile sonuçlanmıştır. Evet, buna doğru diyoruz. 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda artık Kurtuluş Savaşı sona ermiştir. Evlerimizde kullandığımız elektrikli aletler milli kültür öğelerimizdendir. Evet, yanlış. Çok eskiden anneannelerimiz çocukken mesela bu tür elektronik aletlerin birçoğu yoktu. Kuvayi Milliye Birlikleri Batı cephesinde Fransızlara karşı savaşmışlardır. Evet, yanlış. Batı cephesinde biz Yunanlara karşı savaştık. Fevzi Paşa milli mücadele sırasında Genelkurmay Başkanlığı yapmış komutanlarımızdandır. Evet, doğru diyoruz. Fevzi Paşa genelkurmaylık yapmıştır.
Aşağıda milli mücadelemizle ilgili olaylardan bazıları ve bunların tarihleri karışık olarak verilmiştir. Her bir olayın başındaki kutucuğa ait olduğu tarihin numarasını yazın. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Ne zaman olmuştu? 26 Ağustos 1922'de. Ne yazıyorum birincisine? 7. Evet, Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Bu tarihlerden ne zaman? 23 Nisan 1920. O zaman ne diyorum buraya? Biraz küçültelim çocuklar. Evet. Buraya 4. İzmir'in işgali 15 Mayıs 1919, yani 1. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Evet, bunu hepimiz biliyoruz. 19 Mayıs 1919, yani 5 numaralı kısım. Evet, Büyük Taarruz'un başlaması. Ne zaman? Büyük Taarruz 30 Ağustos 1922'de başlamıştı. 3 numarayı da buraya yazıyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması. Evet, 30 Ekim 1918 tarihinde yapılmıştı. 2 diyorum. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Evet, 11 Ekim 1922'de Mudanya kasabasında yapılmıştı. Buraya da ne diyoruz o zaman? 8. İzmir'in kurtuluşu. Evet, 9 Eylül 1922. Buraya da o zaman 6 yazıyoruz. Şimdi aşağıdaki çoktan seçmeli sorularımız var. Şıklara bakarak soruların doğru cevaplarını işaretleyelim. Aşağıdakilerden hangisi aile tarihi ile ilgili sözlü tarih çalışması sırasında sorulacak sorulardan biri olamaz? O dönemde ülkemizin nüfusu ne kadardı? Dedemin mesleği neydi? Almanya'ya hangi yıl gitmiştiniz? Nasıl bir evde oturuyordunuz? Evet, aile tarihiyle ilgili bir soru olduğu için biz o dönemde ülkemizin nüfusu kaçtı diye bir soruyla karşılık vermeyiz. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde faaliyet gösteren milli kahramanlarımızdan biridir? Evet, kimdi? Yörük Ali Efe. Mustafa Kemal'e kazandığı nokta nokta zaferi nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilmiştir. Hangi savaşta çocuklar? Evet, C şıkkı Sakarya Meydan Muharebesi'nde.
Koyun, keçi ve danaların ön dizlerinde bulunan bir kemik ile oynanır. Bu oyunda yere çizilen bir daire içinde kemikler dizilir. Oyuncular ellerindeki kemiklerle daire içindeki kemikleri dışarı çıkarmaya çalışır. Evet, bu oyunumuzun adı aşık oyunudur diyoruz. Burada iki tane soru var. Bunların cevaplarını yazınız diyor. Tarihi ve kültürel mirasın korunması için yapılması gerekenler nelerdir? İnsanlara eğitim verilmesi, bilinç kazandırılması, tarihi alanların kanunlarla koruma altına alınması. Evet, milli